Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni çıkan infaz düzenlemesinden pek çok kişi faydalanamamıştı. Veyahut da mükerrer suçlar bunlardan yoksun kalmışlardı. Aynı ehliyet afları gibi, adli para cezası olanlar gibi, çek ve senetler gibi ve onun dışında dosyası istinafta olanlar, yargıtayda olanlar bu infaz düzenlemesinden faydalanamayacağı söyleniyordu. Yine tutuklular ve mahkemesi devam edenlerin de bu infaz düzenlemesinin faydalanamaması gerektiğini söylüyorlardı. Lütfen arkadaşlar bunu şimdi can kulağıyla dinleyin. Çünkü gerçekten iki konuda sitemim var. Bunların bir tanesi insanlar yanlış yönlendirdikleri için pek çok kişinin bu infaz düzenlemesinden faydalanamazsınız. Bunlar yapmanız gerekir diyerekten insanların pek çok kişinin hayatlarının, pek çok ömürlerinin zamanlarını çaldılar arkadaşlar. Bunlara sitemim var. Bunlara değineceğim. İnsanlar yanlış bilgiler vererekten insanların senelerini çalmanın ne demek olduğunu şimdi tek tek hepiniz farkına varacaksınız. Lütfen arkadaşlar sizlerin isteğimiz, desteğimiz, ikinci sistemimiz cezaevinden çıkan kişiler lütfen bizleri unutmayın. İçerideki yatan mahkum ve mahkum yakınlarını unutmayın. Desteklerinizi vermeye devam edin. Onun dışında arkadaşlar hepimiz sesimizi duyurmak için lütfen videolarımızı beğenelim, kanalımıza abone olalım ve herkese bu videoyu gönderelim. Onlar da beğenip abone olsunlar ve bol bol yorumlarını yaptıkları takdirde sesimizi tekrar duyacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza, benim en çok sitem ettiğim konuya. Şimdi infaz düzenlemesinden bazı kişilerin faydalanamayacağını söylemişlerdi. Yeni çıkacak şimdi arkadaşlar, Ekim'de meclis açılacak ve bir takım infaz düzenlemeleri olacak. Ben videolarımı defalarca, canlı yayında defalarca bu kişileri uyardım. Lütfen arkadaşlar bunları yapmayın. İleride bütün mağduriyetlere sebep olacak ve zarar göreceksiniz dedim. Ama beni dinlemediler. Şimdi yüzlerce kişi arıyor, yüzlerce kişi mesaj atıyor. Benim işte sevdiğim dışarı çıkacaktı, çıkamadı. Sevdiğimiz teslim olması gerekiyordu. Hemen çıkar dediler, firardı. Gitti teslim oldu, çıkamıyor. Veyahut da biz istinaftaki mahkemelerimize, yargıdaki mahkemelerimize suçu kabul ederekten dosyalarımızı onaylattık. Biz arkadaşlar ne demiştik? Böyle bir hatalar yapmayın. Yarın bir gün yeni çıkacak infaz düzenlemelerinde bu haklardan mahrum olursunuz. Çünkü siz suçu kabullenmişsiniz, artık tekrar itiraz etme hakkınız yok. Yarın biz ne dedik? Türkiye'nin yüzde yetmiş yedisi adil yargılanmadığı için yeniden yargılanma haklarımız var. Bir takım özel konularımız olduğu için yolumuz hep açık olacak demiştik. Ve bir takım infaz düzenlemeleri gelecek. Bizler daha da çok bundan faydalanacağız demiştik. Ama maalesef bazı kişilerin yanlış yönlendirmeleriyle istinaftaki, yargıdaki dosyaları hemen onaylanması için dilekçe yazdılar. Arkadaşlar yapmayın, yetişmez dedim. Neymiş? İstinaftaki dosyasını, yargıtay'daki dosyasını onaylatırsa otuz bir Temmuz'dan önce bu infaz düzenlemesinden faydalanamıyor, faydalanabiliyormuş. Onun için hemen suçu kabullenerekten istinaftaki mahkemeleri insanlara onaylattırdılar. Yargıtay'daki mahkemeleri insanlara onaylattırdılar. Ama baktığımız zaman arkadaşlar daha hala pek çok kişi bu dilekçe yazmasına rağmen, suçu kabullenmesine rağmen daha hala istinaftan dosyası gelmeyenler var. Ve hala Yargıtay'dan cevap bekleyen kişiler var. Arkadaşlar ne olacak bunlar? Şimdi avukatlar diyormuş ki ne geç geldiği için faydalanamaz. E ne olacak? Bu kadar kişinin günahına girildi. Yazın dediler dilekçe, bize ne dedik? Arkadaşlar yazmayın. İstinafa, Yargıtay'a dilekçe yazıp suçu kabullenmeyin. Bekleyin. Pek çok infaz düzenlemeler olacak. Yanlış düzenlemelerin önüne geçecekler. Bunun hepsi farkındalar. Aceleyle yapılan bir Covid izdekiler gelmesin diye yapılan bir, bir infaz düzenlemesiydi bu dedik. Bunun ardından pek çok infaz düzenlemeleri gelecek dedik. Bakın neler gelecek. Mükerrer suçlara dörtte üçü çekilecek arkadaşlar. Tek tek söylüyoruz. Onun dışında çek senetlere hapis cezaları kalkacak. Yine söylüyoruz, ehliyet aflarında pek çok düzenlemeler gelecek. Ehliyet afları gelecek arkadaşlar. Bunları göreceksiniz. Çek senetlerle ilgili bunları net olarak göreceksiniz. Adli para cezaları. Bunları arkadaşlar net olarak göreceksiniz. Ve diyorlar diye istinafta, Yargıtay'da dosyası gelmeyenler faydalanamaz. Bakın bunlar nasıl faydalanabiliyor. Bunlar da hepsini göreceksiniz. Biz dedik ki arkadaşlar dosyalarınızın başlangıcı tarihi önemli. Sizin suç işlediğiniz tarihi önemli. Onun için bu konuda korkmayın. Mahkemenin sonuçlandığı zaman tutuklu da olsanız, mahkemeniz devam ediyor da olsa, mahkemeniz istinafta da olsa, mahkemeniz Yargıtay'da da olsa, bunlar gelmeden zaten faydalanamıyorsunuz dedik. Bunlar geldikten sonra dosyanızın suç tarihine, dosya tarihine baktığınız zaman o tarih için sizin için geçerli oluyor ve onlardan faydalanabilirsiniz dedik. Bazı kişiler firar geziyordu. Arkadaşlar ne oldu bu? İnfaz düzenlemesi. Firar gezen insanları kolaylıkla kendi ayaklarıyla tıpış tıpış getirerekten içeri almak oldu. Ve şu an bir günlüğüne, beş günlüğüne, bir haftalığına en fazla iki hafta yatarsın çıkarsın diyen kişiler cezaevine arkadaşlar bu kişiler gönderdiler. Onlar babalarını günahlarını aldılar. Hani bu insanlar çıkamıyor. Bize dönüyorlar. Bize filanca hemen çıkarsın dediler. Filanca dünyanın parasını verdik, halledeceğim dediler. Şimdi telefonumuzu açmıyor. Sevdiğimiz içeride daha çok süre yatacağını söylüyor.
Arkadaşlar bizler sizlere pek çok konuda uyarılarımızı yaptık. Sizlere pek çok konuda söyleyeceklerimizi söyledik. Bu infaz düzenlemesi pek çok eksiklerin, yanlışların olduğunu, bunları zaten Adalet Bakanı, yine gerekli olan parti başkanları ve yardımcıları bunları dile getiriyorlar. İnfaz düzenlemesinin olması gerektiğini söylüyorlar zaten. Ekim ayında göreceksiniz, yirmi dokuz Ekim gelmeden pek çok infaz düzenlemeleri konuşulacak, gündeme gelecek. Alt komisyonda zaten bunlar hazır. Oradan geçecek. Meclise gelip onaylanacak ve yirmi dokuz Ekim'de inşallah Türkiye'nin yüzüncü yılında yüzüncü affını bizler de alaraktan pek çok o zaman insanlar sevdiklerine kavuşabilecek. Kimler kavuşamayacak? Dediğim gibi tekrardan yargılama yolu açık olmayanlar, hiçbir şekilde suçu kabullenenler, bundan arkadaşlar yani ileride göreceksiniz nasıl mağdur olduklarını, nasıl sıkıntıya girdiklerini ben sizlere söyleyeceğim. Yani bilip bilmeden bazı şeyleri söylendiği zaman veyahut da ben bunu yaparım deyip insanlardan üç beş kuruş para almak için onların hayatından oynamak bu kadar önemli miydi? Bir insanın hayatı paha biçilemez. Bir insan değerli veya değersiz deyip de parası olup da olmaması diye arkadaşlar sırlanamaz. Biz her zaman insanlara elimizden gelen her türlü yardım yapıyoruz. Her türlü yardım yapmaya da devam edeceğiz. Sınıf ayrım yapmıyoruz. Sen zenginsin, sen fakirsin demiyoruz. Instagram hesabımızı verdik. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz dedik ve oradan herkesin sorularına tek tek cevap veriyoruz ve ücretsiz olarak yardımcı oluyoruz zaten. Onun dışında Telegram gruplarımız yorumlar bölümünde arkadaşlar sabit. Oradaki linki tıkladığınız zaman yüzlerce kişinin bulunduğu Telegram grubumuza dahil olabilirsiniz. Orada bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz dedik. Bu da ücretsiz olarak söyledik. Yine WhatsApp şey YouTube'da videolarımıza yorum yaptığınız zaman buradan da cevap vereceğimizi söyledik. Ama o kadar yani gizliyse bunları anlatamıyorsanız diğer sayfalardan bana ulaşabilirsiniz. Ama illaki ben sizinle özel olarak görüşmek istiyorum diyorsanız yüzlerce kişimiz bulunduğu özel üye olmak istiyorsanız katıl butonundan basaraktan bizlere üye olabilirsiniz. Telefon görüşüyle üye olduğunuz zaman bizzat benimle telefon görüşüne katılabilirsiniz. Ondan daha farklı özel ilgi alakalar var. Diğer özel bölümler var. Arkadaşlar onları seçtiğiniz zaman da bizlerden daha iyi destek görebilirsiniz. Katıl butonuna bastığınız zaman bunların hepsini görürsünüz arkadaşlar. Bizler öyle binlerce, on binlerce sizlerden para istemiyoruz. Allah razı olsun demeniz yeter. Katıl butonuna basıp da bizlerin özel üyemiz olmanız yeterli arkadaşlar. Her taraftan yazabilirsiniz. Paranız olsun olmasın, avukatınız olsun olmasın. Biz sizlere her konuda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen arkadaşlar, lütfen herkese inanmayın. Her yere paranızı vermeyin. Deseler ki Kahraman İlker para istiyor, ona vereceğiz. İnanmayın arkadaşlar. Biz kimseden herhangi bir şekilde ne olursa olsun para istemiyoruz. Kim bunu diyorsa inanmayın ve o kişiye de Arkadaşlar rivayet etmeyin. Bizlere ulaşmanın türlü yolları var. Oradan söylediğiniz zaman bizler bundan yanlış olduğunu sizlere belirtiriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün inşallah ölmezsek akşam yirmi bir otuzda canlı yayınımız olacak. Yine bu konuları dile getireceğiz. Tek tek sizlere uzun uzadıya anlatmaya çalışacağız. Ve sizlerin sorduğu sorulara da cevap vermeye çalışacağız. Onun için lütfen canlı yayınımıza katılmayı unutmayınız ve videolarımızı da lütfen lütfen destek için beğeniniz. Herkese videolarımızı gönderiniz ve onlar da beğeni ve abone olsunlar lütfen. Bunları istiyoruz arkadaşlar. Bu desteklerinizi bize esirgemeyin ki af konusunu her zaman gündemde tutalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yeni bir videoda inşallah sevdiklerinizle beraber oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevdiklerinizle bir ömür mutlu kalın.